Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo. Hepinize hayırlı akşamlar. Atölyedeyiz, yine çalışıyoruz. Devam. Şimdi geçen bir video atmıştım. Bu dolandırıcılık üzerine. Şöyle söyleyeyim. Abi adamlar memleketin yarısını dolanmış. Yani bu o gelen mesajlar, telefonlar memleketin yarısına gitmiş. Gelen yorumlara bakıyorum. Kimi diyor sövdüm kapattı, kimi diyor işte adalet yok, kimi diyor TC'miz satılmış, kimi diyor işte 50 TL karşılığında herkesin kimlik bilgileri alınıyormuş falan filan. Şimdi akşam da öyle ben bir araştırayım dedim. Hani böyle bir şey var mı? Gerçekten bayağı bir yaygın. Bu TikTok'ta bir tane arkadaş var. Adını unuttum şimdi, bilmiyorum da. Avukat olabilir kendisi. Canlı yayında birebir arıyorlar bunu. Canlı yayın açıyor. Yani video çekmiş. O görüşmeleri kayda almış. Uzlaştırma avukatıyız falan diye arıyorlar. Bu da diyor işte hat düştü bilmem ne falan filan. Tekrardan arıyor. Buyurun diyor. Ben diyor siz diyor şu an ses kaydınızı aldım diyor. Kimlikleriniz tespit mahkemeye sunulacak bu görüşmeler. Ses kaydınızdan sizi bulacağız falan filan diyor. Ve adamlar bir de dikleşiyor. Seninle görüşeceğiz diyor. Abi şu rahatlığa bakar mısın ya? Adamlar hem dolandırıyor, dolandırmaya çalışıyor. Hem foyası ortaya çıkınca görüşeceğiz diyor. Seni bir yerde denk getireceğim diyor. <laughs> Abi. Lan. Ondan sonra arkasından bir tane daha video var böyle. İşte polisler yakalamış birkaç kişiyi. Kelepçe melepçe takmış. Muhtemelen onlar. Ama bunlar bir tane şebeke değil ki abi. Bayağı kalabalık adamlar. Adamlar memlekette cirit atıyorlar.
Yani vallahi çok dikkatli olacaksınız. Adamlar her yolu deniyor abi. Hani gerçekten çok mu derdimiz var ülkece? Bunlara sıra gelmiyor. Yoksa gerçekten birileri gevşek mi bırakıyor bunları? Anlamış değilim. Evet. Aha, batırdık her yeri. Yani gerçekten anlamış değilim. Adamlar aklınıza gelebilecek bütün dolandırıcılık sistemleri şu anda piyasada aşırı bir yaygın. Çok dikkatli olun. Şimdi bazen diyorlar, yorumlara yazmışlar. İşte abi E-Devlet'in UYAP diye bir sistemi var. Tamam. Ola ki şimdi bunlar E-Devlet'in de fake'ini çıkardılar, sahtesini çıkardılar. Gireceksin, bilgilerini yazacaksın, bilmem ne, al başına bela.
Yani dijitalden uzak duracaksın. Çünkü şöyle bir şey var. Geçen sene ben aracı muayene ettirecektim. Randevu almak için TÜV Türkiye internet üzerinden hani ilk önüne gelen TÜV Türkiye bassan öyle bir şey yapmışlar. Para talep ediyorlar. Randevu parası. Şey, muayene parası. Parayı yatırdığın an para çöp. Gitti. Normalde TÜV Türk para istemiyor. Muayeneye gittiğinde. Oradan sadece randevu alıyorsun. Ayıkıyorsun ama işi bilmeyen dediğimiz gibi büyüklerimiz, bu teknolojiden uzak duran abilerimiz falan illaki bu tongaya düşer. Kısacası fazla dijitalden şuradan buradan oynamayacağız, zıplamayacağız abi. Şimdi de diyorlar ki ananın yeni bir banka bir şey çıkmış. Virüs mü ne bir şey ayarlamışlar. Banka hesaplarını boşaltıyormuş. Öyle bir şey. İşte her yerden indirmeyecekmişim falan filan. Kısacası nakit çalışacaksın abi. Bankayla mankayla uğraşmayacaksın diyorsun ama maalesef bankayla işimiz çok. Sistem bizi otomatikmen bankaya yönlendiriliyor. Yani ne yaparsanız yapın, bu kurulu bir sistem var ya, bu sistemin önüne geçemiyorsunuz. Ben sistem dışı yaşayacağım diyorsanız dağ başına orman gibi bir yere gideceksiniz abi. Oraya bir kendinize ev, baraka, kulübe bir şey yapacaksınız. Küçük bir de bahçeniz olacak. Ekeceğiniz, biçeceğiniz. Anlıyor musun? Oradan kimseyle muhatap olmayacağınız. Onu da yapmak için bir geçim kaynağı lazım. Bir gelir lazım. Emeklilik de kurtarmıyor. Hani emekli olayım, çekeyim elimi ayağımı deseniz, ı-ı. O da kurtarmıyor abi. Yani kısacası bu sisteme uyacağız. Mecburuz. Ama dediğim gibi bu dolandırıcılık aklınıza gelebilecek her türlü dolandırıcılık şu an öyle bir revanşta ki yani kim kimi tokatlarsa.
Evet. Dediğim gibi abiler, kameramız tozlanmış. Heh. Yani öyle bir sistem kurmuş ki adamlar. Bir de dediğim gibi bakın adamı tehdit ediyorlar. Adam yayında açmış demiş işte, hadi diyor <clears throat> şeyle yasa dışı kara para bilmem ne terörle bulaşmışsınız. Efendime söyleyeyim taciz bilmem ne. İşte maddeler var falanlar filanlar. Adamlar bir konuşuyorlar. Şimdi yorumlara da baktım, dediğim gibi abi memleketin adamlar yarısını dolanmış. Yani işi gücü bırakmışlar. Bunu meslek edinmişler, iş edinmişler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi çok dikkat edin bak. Dikkat edin. Hani şimdi bazen abilerimiz falan diyor arkadaşlar, bilmediğiniz numarayı açmayın diyorlar. Şimdi tamam da ya dünya hali insanın başına her şey gelebiliyor. Bir de ben ticaretle uğraşıyorum. Hani esnafız. Yabancı numara arayacak illaki. Şehir dışından da arıyorlar bizi. Mecbur açıyoruz. Alo buyurun efendim ne lazım falan diye. Hani beni geç ama standart maaşlı çalışan birisi ya da işte kendi halinde fazla sosyal çevresi olmayan birisi evet yabancı numaraları açmayabilir. Nedir? Bir iki arkadaşı vardır. Anası babası ailesi vardır. Ondan ibarettir yaşamı. Ama biz öyle değil. Biz şey gibi, affedersin, şey böcüğü gibi dolanıp duruyoruz oralardan oraya. Karabatak gibi bir gün oradayız, bir gün buradayız, bir gün telefonda, bir gün başka bir şehirde mal alıyoruz, mal götürüyoruz. Mecbur açmak zorundayım yani. Ama siz aman diyeyim dikkatli olun. Gerçekten adamlar suyunu çıkarmış, bokunu çıkarmış abi. Vallahi bak bu tokatçılık bokunu çıkarmış. Aman diyeyim dikkat edin. Hani tedbirinizi nasıl alacaksınız? Kendinizi biliyorsunuz. Hani ben böyle bir şey yaptım yapmadım. Yani şöyle, hiçbir zaman tebligat gelmeden ya da sizi yani polis bile sizi aramaz. Gelir evden direkt alır. Anlatabiliyor muyum? Hakimmiş, savcıymış, ben şu mahkemeden arıyorum, şu karakoldan arıyorum. Böyle bir dava yok abi. Sen bir bok yediysen affedersin. Gelir seni alırlar. Şafak operasyonu derler, gece operasyonu derler, kartal pençesi derler. Yat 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 bir şekilde seni alırlar. Onun için gelen telefonlara itibar etmeyin ve her bulduğunuz linke bakın şu mesaj atıyorlar, şu linke tıklayın. İşte bu şeyden de çok geliyor bana. Bu Temu mu Tebu mu ne yabancı bir Çin'den gelen mallar var ya. Tebrikler şunu kazandınız, tebrikler bunu kazandınız. Lan hiçbir şey almamışım, alışverişim yok. Niye kazanayım? Yani durduk yere kim kime ne veriyor? Aman diyeyim dikkat olun, dikkatli olun. Hiçbir linke kolay kolay girmeyin. Kolay kolay bilmediğiniz programları telefonunuza indirmeyin.
Dediğim gibi relax olun, kendinizi bilin, kendinizden emin olun. Onun haricinde yapacak bir şey yok. Hani bunların peşine gideyim, ben düşeyim, yakalarım, bilmem. Mahkeme bilmem ne karar falan filan. Memleket karışmış ya. Kim kime dumduma. Onun için ne yapıyoruz? Dikkatli oluyoruz. Abilerim, ablalarım, güzel kardeşlerim benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Farklı bir dolandırıcılık olursa onu da atacağım. Atacağım bakayım.